Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün üst koridorda Akali oynuyorum. Karşıma da Ornn var. Şu an girdiğim ünler ekranda görüyorsunuz. Yenilmez yöne girdim. Arkadaşlar uzun zamandır Akali videosu atmıyordum. Top lane'de göstermedim. Karşıma da tank bir şampiyon yani Ornn var. Adam tank olduğu için mecburen vadelerini alacağım. Akali'ye gece tırpanı falan aldığınız zaman karakter tek atabiliyor. Bu itemi ben genellikle middeyken alıyorum. Yani karşımda Ahri, Yasuo gibi şampiyonlar varsa, kırılgan şampiyonlar, o zaman gece tırpanı bayağı iş yapıyor. Tek atabiliyorsunuz. Ama Ornn gibi tank bir şampiyon olduğu zaman mecburen vadeden almak zorundayız. Yani gerçek hasar vurup adamı kesmek için. İkinci item olarak da uğursuz koruma alacağım. Yani uğursuz koruma sayesinde de rakibin canına göre vuruyoruz. Zaten Ornn'da can kasacak. Bu itemleri aldığımız zaman aynı hasarımız yüksek olmuyor. Yani devamlı hasarım yüksek oluyor. Bir kere vurayım. Bence güzel vurduk adama. Adamın canı yarı kaldı ama Doran kalkan olduğu için yavaştan toparlayacak gibi. Akali'de enerji ayarladığınız zaman çoğunlukla takasları kazanabiliyorsunuz. Q attıktan sonra arkadaşlar halkanın içinden geçip adam vurmanız lazım. Hani hem enerji kazanıp hem de fazla vurmak için. Şu an vurabilirsem adama güzel olacak. Devam edecek mi? Biz girmeyelim şimdi. Bu Ornn olduğu için oyun başına bizi kesebilir. Q atıp geriye çıkıyorum. W'm var. W'ye bastığım zaman da bana enerji gelecek. Şimdi beni almak için mecburen yaklaşacaktır. O zaman adama dalacağım. Şöyle biraz önde bekleyelim. Manası azalıyor. Level atladı. Bu adam base'e gitmezse kule altı girebilirim. Yani canı da bayağı az kaldı. Şöyle bir Q atalım yine adama. Manası az kaldı. Benden Q atayım. Şu an büyük ihtimalle base'e gidecek. Canı çok az kaldı çünkü. Işınlan olduğu için direkt lane'e gelebilir. Evet, base'e gidiyor. O zaman biz de arkadaşlar buraya pushladıktan sonra base'e gidelim. Karşımdaki şampiyon onun yerine daha kırılgan bir şey olsaydı daha zevkli geçebilirdi. Halkadan geçiyorum, vuruyorum adama. E'yi kullandık. Yenilmez teklendi arkadaşlar. Şimdi biz bunu alacağız. Direkt şöyle içinden geçeyim. W'yu bastık. Enerji de kazandık. Buraya pushluyorum. Adamın ışından olmadığı için arkadaşlar buradaki bütün yön dalgasını kaçıracak. Yani levelde XP'de geri kalıyor. Şimdi Olaf karşı ormana girmiş arkadaşlar. Buraya geliyorum. Bende ulti de var. Biz bu adamı keseceğiz. Güzel. Şimdi atlayacağım. Vuruyorum. Nereye gitti? Bu yukarı gitmiş. Benim ulti çöpe gitti. En azından flash'ını aldık. Ornn kule altı bekliyor arkadaşlar. Lilia burada. Biz bu adama gidelim. 5 level. Acaba beni gördü mü? Bir bakalım. Buraya yaklaşırsa Emin menziline bakayım. Buraya gelmesi lazım. Adam mı çok hareketli. Yani tutturmak da zor. Burada bekleyelim arkadaşlar. Gel buraya. Güzel kestik. Direkt 3-0 oldum. Onun da şimdi arkadaşlar lane'i ittirmiş. Adam base'e gidiyor. Ben de hemen lane'i ittireceğim. Sonra ben de base'e gideceğim ve vadiyanını bitireceğim. Şimdi vadiyanı bitirdiğim için arkadaşlar oruna bayağı fazla vuracağız. Tabi uzun takasa girdiğim zaman olacak. Yani hasarım gerçek hasara dönüşecek. Adamın üstünde şu an 95 büyü direnci var. Normal bir şekilde vurduğum zaman fazla vuramayız. Ama 5 saniye sonra fazla vuracağım gibi.
Evet, şimdi yavaştan vurmaya başladık. Adam buraya atsaydı büyük ihtimalle yarı canını alacaktım. Uzun bir takasa girecektim adamla. Ben lane'i bayağı ittirdim. Lilia buraya gelemez. Çünkü adam 1.6 olmuş. Yani çok geride. Bir vurmam lazım. Buraya gelecek mi? Devam etmiyor. Ben de şöyle bir vurayım. Normal saldırı yapsak yapamayacağız. Bu da 10 level oldu. Ben en iyisi 11 olayım arkadaşlar. Ultimiz ikinci kademe olsun. Yani hasarımız çok daha fazla olsun. Dönüştürümün gelmesi 20 saniye var. 20 saniye sonra bir şeyler deneyebilirim. Direkt almayacağım. Güzel. Kestik adamı. Ölmeyeceğiz de. Umarım Lilia gelmez derken Lilia direkt geliyor arkadaşlar. Güzel, flash'ını kullandı. Ben şuradan kaçayım. Büyük ihtimalle kaçacağız gibi. Olaf'ın flash'ı var mı? Yokmuş. Tam üst taraftan mı geliyor? Yok, gelmiyor. Ben de base'e gideyim. Orada iki ölmedik, duvardan geçebildim. Şimdi şu Ahri'ye bir şeyler deneyebilirim. Bakalım buraya gelecek mi? Lane'de bayağı ittirdim. Direkt arkadan çıkalım. Çok fazla minyon var. E'yi tutturmak zor olabilir. Evet, benim ulti şu an gitti arkadaşlar. Gel buraya Ahri. Direkt o zaman ben bunu şöyle bir keseyim. İkinci ultiyi Q'la birlikte kullandığınız zaman yüksek bir hasar verebiliyorsunuz. Rakip de bunu tahmin edemiyor çoğunlukla. Dakika 16 oldu. Karşı takım bayağı bir geri düşmüş. Umarım su vermezler. Yani oyun erken bitmez. Uğursuz korumayı almam lazım arkadaşlar. Yani daha önceden Akali'yi almamıştım. Yani uğursuz korumayla birlikte hasarımızı test etmiş oluruz. Orunun üstünde 98 büyü direnci var. Ben bunu kule altı kesebilirim. Biraz dürtelim adamı. Bende şu enerji kalmadı. Ahri bana mı kaçıyor? Geliyorum. Bu tarafa doğru gidiyor galiba. E'sini de kullandı. Ultim var. Biz bunu alacağız gibi. Flash attı. Buradan bir yakalayalım şunu. Yakalayamadık. Ben mi alayım? Tamam, Olaf alsın. Uğursuz korumayı bitirdim arkadaşlar. Şu an sürekli hasarım fazla olacak. Üstüme gideceğim miktar da fazla. Bunlara gireriz ya. Bende ulti de var. Kötü oldu. Bende flash var zannettim. Büyük ihtimalle şu an öleceğiz gibi. Direkt kaçmam lazım. Şimdi W'sunu attı. Öldük arkadaşlar. Baya kötü oldu ya. Flash'ım gelmesin 7 saniye kaldı arkadaşlar. Ben orada Malphite'i kestikten sonra flash'a kaçarım diye düşünüyordum. Karşı takım full kitle kontrolü sahip olduğu için mecburen ayakkabı olarak Merkür alacağım. Büyü nüfusu kazanmak için de büyük ihtimalle eşlik DNA alırım. Benim fight'larda Jhin'e girmem lazım. Yani arkadan fazla vurabiliyor. VS'ye gidecekler gibi. Geliyorum ben de. Ultim var. Malphite burada bekliyor. Bu adam da AP kasmış. Şunu keselim.
Bunu da kestik. Tutuştura ölecek. Buraya birisi gelmezse güzel olur. Malphite'i de keselim. Aa, aim tutmadı. Tam ucundan tutmadı ya. Ama bizimkiler kestiler. Bakalım adamlar su verecek mi? Dakika 20 de oldu. Hemen şuradaki kuleyi alıp inhibitör açmak lazım. Alev ejderi çıktı tabi, bizimkileri kestiler. Bende ulti var. Base'e gidip pişliklerin alt temini de aldım arkadaşlar. Hani üstüme bir nüfus olsun diye. Malphite gel buraya. Ultimi kullanmayayım yoksa öleceğim. Zaten Jhin falan da var. Biz niye bunu yaptık? Jhin'e de alacaktım. Ultimi kullanmayı düşünmüyordum ama yanıma set var diye bir Jhin'e dalayım dedim. İstediğim gibi de olmadı. Biraz kötü oldu. Yani yavaştan şu an Jhin kasmaya başladı. 9 kilo oldu adamın. Yani böyle kaçma imkanınızın olduğu durumlarda benim gibi yapmayın arkadaşlar. Dalmayın, geriye çıkın. Ama artık bundan sonra full Jhin'e fokuslanacağım arkadaşlar. Yani adamı kestiğimiz zaman büyük ihtimalle fight'te kazanırız zaten. Tek adam kasmış. Bizimkiler barona girecekti. Tabi burada fight çıkacak. Sylas'ı kestiler mi? Jhin çok arkada. Giremiyorum şu an. Hani girersem saçma olur zaten. Ben bunlar bizi keserler ya. Bence denemeyelim. Bottan da süper minyonlar gidiyor. Malphite'i kesebiliriz. Adam full AP kasmış da ben şimdi ele atlamayacağım. Aslında adamları tutarsak bizim minyonlar kuleyi falan alacaklar. Zaten bu adamın da ultisi yok. Ama Q'su fazla vuruyor. Jhin'e fokuslanmak lazım. Onun base'e gitmiş arkadaşlar. Malphite'a mı gireyim? Öyle yapalım. Güzel ultisini yemedik. Şunu da keselim. 3'te 3 attık. Maç bitti galiba şu an. Son fight'teki hasarım yüksekti arkadaşlar. İkinci ultimiz bayağı vurdu. Ornn bizi kesmesin. Kayısı aldı gibi onu. Ben mi aldım? Tam Kayısı aldı. Şimdi maçı bitirelim. 21K hasar atmışım arkadaşlar. Top lane'de Akali'yi göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarzda videoları kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down? Slow.